Erdoğan ve ailesinden Metin Cihan hakkında suç duyurusu. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan ile ailesi gazeteci Metin Cihan'ın, Erdoğan İsrail'in hastane olayını kınarken oğlu Burak Erdoğan'ın şirketi İsrail limanında yükleme yapıyordu, sözleri hakkında suç duyurusunda bulundu. Sabahın haberine göre, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan suç duyurusunda, Metin Cihan'a, hakaret ve iftira suçlarından dava açılması talep edildi. Şikayet üzerine İstanbul Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Son günlerde Türkiye ile İsrail arasındaki ticaret ilişkilerine yönelik paylaşımlar yapan Metin Cihan, yirmi sekiz Kasım'da bazı belgeler paylaşarak, Erdoğan'ın on yedi Ekim'de hastaneye yapılanlar için İsrail'i kınarken oğlu Burak Erdoğan'ın şirketine ait geminin İsrail limanında yükleme yaptığını öne sürmüştü. Cihan, Cumhurbaşkanı Erdoğan on yedi Ekim'de hastane olayı için İsrail'i kınarken, oğlu Burak Erdoğan'ın şirketi İsrail limanında yükleme yapıyordu. yirmi sekiz Ekim'de yine İsrail'e laflar dizip insanları mitinge çağırırken, oğlunun gemisi yükünü almış, Cebelitarık Boğazı'nı geçiyordu, demişti. Açık kaynaklardan belgelere ulaşılabileceğini belirten Cihan, İsrail'de sevkiyat yapan geminin, Halit Yıldırım isimli gemi olduğunu ve bu geminin, Erdoğan'ın nikah şahitliğini yaptığı Mert Çetinkaya'nın Manta Denizcilik şirketine ait olduğunu belirtmişti. Cihan, Çetinkaya ile Erdoğan'ın oğlu Burak Erdoğan'ın ortak şirketleri M B Denizcilik'in ise Manta Denizcilik ile aynı adrese kayıtlı olduklarını aktarmıştı. Tekrar paylaştı. Hakkındaki suç duyurusunun ardından Cihan bir paylaşım zinciri yaparak edindiği belgeleri tekrar paylaştı ve bunların, herkesin ulaşabileceği açık belgeler olduğunu ön sürdü. Demokrat Parti lideri Uysal'dan Erdoğan'a, işgal edilen adalar sorusu. Ey çekmekten başka ne yaptınız? Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal, sosyal medya hesabından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Yunanistan tarafından işgal edilen adalarla ilgili soru yöneltti. Uysal, Erdoğan'a, iktidarınızda yirmi adamız işgal edilirken, ey, demekten başka ne yaptınız, diye sordu. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, sosyal medya hesabından bugün yaptığı paylaşımla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dış politikayla ilgili sözlerini eleştirdi. Erdoğan'a sözlerini hatırlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan ziyaretiyle ilgili sözlerini alıntılayan Uysal paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Geçtiğimiz yıl Eylül iki bin yirmi iki Samsun'da Teknofet'e konuşan Erdoğan, adaları işgal etmeniz falan bizi bağlamaz, demiş, adalarımızın işgal altında olduğunu kabul etmişti. Efes iki bin yirmi iki tatbikatı sırasında da Yunanistan'a hitaben, kendine gel. Türkiye, adaların silahlandırılması konusunda uluslararası anlaşmaların kendine tanıdığı hakları kullanmaktan geri durmayacaktır, demiş, adaların silahlandırıldığını da kabul etmişti. Erdoğan, Aydın, Muğla ve İzmir il sınırları içinde Türkiye'ye ait yirmi ada ve iki kayalığı işgal eden Yunanistan'a bugün grup toplantısında, Yunanistan ile aşılmayacak sorunumuz yok, dedi ve ekledi, dış politikada dostlarımızın sayısını artırma, hasımlarımızın sayısını azaltma stratejimizi başarıyla uyguluyoruz. Biz diplomasiyi, bir tarafın kaybettiği, diğer tarafın kazandığı sıfır toplamlı bir oyun olarak görmüyoruz.
Kazan kazan ilkesinin hayat bulduğu önemli bir imkandır, demiş. Uysal paylaşımında, Erdoğan'a, e, çekmekten başka ne yaptınız diye sordu. Erdoğan'a soruyorum, iktidarınızda yirmi adamız, kayalıklarımız işgal edilmişken, işgal edilen adalar bir taraftan silahlandırılıp bir taraftan da yerleşime açılırken siz buna miting meydanlarında, e çekmekten başka ne yaptınız? Daha önce kinaye ile hatırlattığın İzmir'in dokuz kilometre uzağında, Koyun Adası'nda iki bin dörtten beri Yunanistan askeri konuşlu. Bu durumda kazanan kim, kaybeden kim Sayın Erdoğan?